Merhabalar değerli İzmir'e dair izleyicilerimiz. Bugün çok gündemde olan bir konuyu ve her ailede mutlaka birilerinin olduğunu düşündüğümüz bir konuyu konuşacağız. Konuğum Doktor Aysel Gürsoy. Kendisi nöroloji uzmanı, Türkiye Alzheimer Derneği İzmir Şubesi Onursal Başkanı. Hoş geldiniz Aysel Hanım.
Hoş bulduk Gül Hanım.
Ben tanıttım ama siz de bir kendinizi izleyicilerimize bir tanıtır mısınız?
Özellikle bu davetiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü ben de bu konuda bilinmesi gerekenlerin insanlara ulaşması için gayret gösterir bir haldeyim.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle Denizli Buldanlıyız. Ben 3-5 yaşlarındayken biz işte 5 çocuklu bir anne baba kızlarını okutmak üzere İzmir'e göçen bir ailenin okuyan kız çocuklarıyız.
Ne güzel.
Kızlarını okutan bütün babalara, annelere buradan minnetlerimizi ifade ediyorum.
Buradan mesaj verelim.
Aynen. Okul yıllarım işte Cumhuriyet Kız Meslek Lisesi. Çünkü babam demiş ki okursa liseyi alırız, okumazsa eli kırılır, dikiş öğrenir demiş.
Hı hı.
Ne kadar önemli. 70 sene önce, bu arada yaşım çıkıyor, ben <laughs> 74 yaşındayım.
Ya ya. Maşallah.
Babam o yıllarda bir insan ya mesleği olsun ya okusun demiş bir kız çocuğu için.
Ne güzel.
Allah razı olsun.
Çok ileri görüşlü bir
Bakmışlar derslerim iyi. İzmir Kız Lisesi'ni almışlar. Bana emeği geçen tüm hocalarıma minnetlerimi sunuyorum burada. Onlar bizi bir mermer gibi yonttular, bize şekil verdiler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Her dersin 15 dakikasını eğitime, yani bize şekil vermeye harcadılar.
Ne güzel.
Arkasından Ege Üniversitesi, işte efendim İhtisas Atatürk Eğitim, Nazilli Devlet Hastanesi emeklilik, 2003 yılı tekrar İzmir ve 2006 yılında Doktor Görsev Yener Profesör hocamızın kurduğu Türkiye Alzheimer Derneği İzmir Şubesi'ne davet edildim başkanlık için. 8 yıl aklımın erdiği gücümün yettiğiyle bir uğraş verdim ve çok değerli bağışlarla şimdi Tarihi Asansör Sokağı'nın karşısındaki Alzheimer merkezimizi aldık.
Yaptınız. Evet, evet. Evet.
Salı günleri o gün bugün saat 1'de hasta ve yakınlarının toplandığı bir aktivite devam etmekte.
Çok güzel bir şey. Evet.
Ve sonra da yerel yönetimlere bu sağlıklı yaş alma, Alzheimer hastalarının gündüz aktivite merkezlerinin açılmasına emek vermeye başladık. Şimdi o tohumları, çiçekleri gördükçe inanılmaz gurur duyuyorum.
Görüyorsunuz. Ne güzel, ne güzel.
Ve o gün bugün bu konuda emek harcamayı kendime görev edindim.
Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Çok güzel.
Sağ olun.
Şimdi burada bugün tabii sizin de yıllarca başkanlığını yaptığınız Alzheimer Hastalığı Derneği'nin Alzheimer'ın konuşalım istiyoruz. Tabii bu çok geniş bir şey aslında. Burada belki bir 15-20 dakikaya <laughs> sığacak bir konu değil ama
Doğru. Geçen hafta ben Antalya'da kongredeydim. Kongre 3 gündü.
<laughs> 3 gün.
Sırf Alzheimer hastalığıydı.
Yani ama en azından izleyicilerimize bu konuyla ilgili ana mesajları verelim istiyorum ben.
Evet, evet.
Şimdi şöyle başlarsak eğer, her unutkanlık hastalık mıdır Aysel?
Doğru. Benim 2006 yıllarında poliklinik yaparken biz Alzheimer tanılı hastalarımıza bile o kelimeyi kızları çocukları duysun istemezlerdi.
Hı hı.
Ama şimdi gerçekten bu farkındalık yerini buldu. İnsanlar acaba unutkanlığım var, acaba Alzheimer mıyım diyor.
Hı hı. Yani evet, ilk o geliyor akla.
Aynen öyle. Şöyle 65 yaşından sonra 25 kişiden birinde, 80 yaşında 3 kişiden biri Alzheimer oluyor. Dünyada da çok hızlı artıyor, Türkiye'de de çok hızlı artıyor.
Hı. Evet,
Artı genç nüfus azalıyor, Türkiye'de de azalıyor. Dolayısıyla yaşlılık ve yaşlılığın bir parçası olan işte Alzheimer bakım süreci ve takip süreci de sıkıntıya girmiş olacak önümüzdeki yıllarda.
evet oluyor.
Ben izin verirseniz arada slaytlarıma göz atayım çünkü çok benim için önemli.
Tabii tabii tabii.
İnsanların günlük hayatta kullanabileceği kelimeler, cümlelerle ifade etmek istiyorum.
Kesinlikle. Vallahi çok iyi olur. Çok iyi olur.
Şimdi her unutkanlık Alzheimer hastalığı değildir.
Hı hı.
Çünkü biz unutmaya, öğrenmeye başladıktan sonra başlarız.
Başlıyoruz.
Çocukluk, gençlik yıllarında, daha hızlı 40'lı yaşlarda.
Doğru. Hı hı.
Onun biraz daha hızlısı 60'lı yaşlarda. İşte ne diyoruz bunlara? Yaşın getirdiği kayıplar diyoruz.
Kayıp.
Onun hızlısı 80 yaşında ama her yaşta unutacak değil. 80 yaşında zehir zemberek belleği olan da insanlar var.
O var, var. <laughs> Kesin var.
Her yaşta unutmaz sonuç olarak. Alzheimer hastalığı artık yaşlılık hastalığı değil.
Ha, evet.
Yani işte bu 50'li, 60'lı, 45'li yaşlardaki unutkanlığın farkında da olmak lazım. Ben kendi pratiğimde 40-45'leri görüyorum. Tabii buradan bir parantez açarsak şimdi Covid sonrası da bir bellek zayıflaması ve hafızada bozulma var.
Hı. Arttı mı?
Bu çok ciddi inceleniyor. Bir tür demans ama nereye varacak, nasıl isimlendirilecek?
Hı hı. Gelecek.
Dolayısıyla hem Alzheimer tipi demans tanısı almalar genç yaşlara indi. Tabii burada tanılama imkanları da arttığı için ama bir görülme sayısı da arttı.
Arttı tabii, genişledi. Fazla.
Demans bir hastalık ismi değil. Şimdi bize çok sorarlar.
Yani evet, demansla Alzheimer arasındaki hani bağlantı nedir?
Fark. Yani işte annem demansmış, Alzheimer değil.
Evet.
Annem Alzheimer'mış, demans değil.
<laughs> Demans değil.
Şimdi annesi ya da babası ya da kendisi Alzheimer tanısı aldıysak bunun tam adı şu: Alzheimer tipi demans.
Hmm.
Yani demans baş ağrıları dersek Alzheimer bunlardan biri.
Alt, demansın alt grubu oluyor o zaman.
Demans yapan bir hastalık.
Evet.
Ama demans yapan başka tıbbi durumlar var ve nörolojik sorunlar da var.
Tabii.
Demansiyel bulgular zihinsel fonksiyonlarda, bellekte, hafızada, davranışlarda, alışılageldik işleri yapmada ilerleyici bir bozulma hali. Demans dediğimiz olay bu.
Demans dediğimiz.
Alzheimer hastalığı da demans bulguları veren bir hastalık. Alzheimer tipi demans diyoruz.
İç içe giriyor o zaman, değil mi? Yani çatı içinde o da
Demans başlık, çatı, içinde odalar var. Alzheimer tipi demans bu odalardan bir tanesi.
bir tanesi.
Demansiyel bulgular veren başka tıbbi durumlar da var.
Evet, evet. Onlar neler?
Şimdi isterseniz hangi unutkanlığı ciddiye alalım, ona bir parantez açalım.
Evet, evet.
Eğer bir unutkanlık giderek artıyor, ciddi sorunlar yaratıyor, uzun süredir devam ediyor, kişinin kendisi de farkında değil ise araştırılacak bir konu.
Hı hı. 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 Evet.
Araştırmalar tedavisi mümkün olan bir sonucu bize gösterebilir.
Hı.
Alzheimer değilizdir de mesela B12 vitamini eksikliğidir.
Eksikliğidir.
Biraz sonra konuşacağımız gibi mesela depresyonuzdur.
Hı, anladım.
O nedenle her unutkanlık değil, giderek artacak, ciddi sorunlar yaşatacak.
Bunun ayrımını yaşayacak.
Bu arada yani işte dünden beri değil, kesinlikle ve biz de hele hele Alzheimer tipi demansta kendisi de reddeder, inkar eder, yok o bende öyle bir şey diye bile diyebilir.
Günlük hayatını da etkileyecek yani, değil mi? Evet. Hı. Bir, evet.
Evet, Alzheimer'la demans arasındaki diğer bir fark da Alzheimer tipi demanslar çok sinsi başlıyor.
Hı.
Tanı konulduğundan 20 yıl önce diyor beyindeki sorunlar başlıyor diyor.
Başlamıştır diyor.
Aynen öyle.
Peki bunların farkına varılmıyor mu?
Şimdi
Yani klinik günlük hayatına yansımadan varılmıyor. Ya.
evet. Şimdi işte geçen haftaki kongrede de benim de dinlediğim gibi artık aşikar davranış bozukluklarından önceki zamanlarda da mesela genetik Alzheimer mı diye sorularımıza da yeni yapılan beyin omurilik sıvısından alınan bir tahlil ve kanda alınan bir tahlille orada gördüğümüz işte Alzheimer'da biriken amiloid protein maddesinden ve tau proteini maddelerinden beyinde o değişiklik, beyinde o tür değişiklik başladı mı görüyoruz.
Hmm. Hı. Başladı, görülebiliyor.
Bir de PET dediğimiz hipokampal bölge, belleğin bölgesinde küçülme gelişiyor.
Hı.
Bir görüntüleme bu.
Anladım. Hı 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 hı.
Bu üç taramayla çok erken zamanlarda olasılığı görebiliyoruz.
Görebiliyoruz.
Genetik taramalar da var tabii ki bunun yanında.
Yanı sıra evet.
Bu demanstaki bellek bozukluğu hafif, orta, ağır olabiliyor. Yani işte bende de var o kadar unutkanlık deyip sadece unutkanlığa takılıp özellikle tabii yaşlılarda bende de var o kadar deyip ihmal etmemek lazım.
Hı.
Kafa karışıklığı, soyut düşünce oluşturmada beceri kaybı, dikkat eksikliği, gündelik ya da karmaşık işleri yapmada beceri kaybı ama kendine ait alanda. Yani şimdiye kadar hiç yapmadığı bir işi yapmakla ilgili değil.
Hı. Değil.
En çok da kişilik değişiklikleri, şüpheli ya da garip davranışlar.
<laughs> Evet.
Bu maalesef kadınlarımızda param çalındı, altınlarım, takılarım çalındı şeklinde ortaya çıkabiliyor.
Hı. Hayali düşünceler.
Aile işte evde varsa yardımcı, bakıcı, kızı, oğlu, gelini, eşi şüpheliler arasına girebiliyor.
Hı. Altı.
Erkeklerimize daha çok işte aldatıldığıyla ilgili şüpheler ortaya çıkabiliyor.
Şüpheler çıkıyor.
Ama bu o kadar inandırıcı ifade ediliyor ki gerçekten birbirleriyle şüphe edip bakıcılar işten çıkarılıyor, kardeşler birbiriyle sorunlu hale gelebiliyor.
Gerçek sanılıyor yani. Eyvah. Geliyor.
Bu davranışlarla ilgili sorun da daha önce olmayan yeni davranışlar ya da öncekilerin artması.
Hı hı.
İşte önce çok konuşkandı, şimdi hiç susmuyor.
Artması.
Önce de konuşmazdı ama şimdi hiç konuşmuyor gibi.
<laughs> Eyvah. Hiç. Eyvah eyvah.
Biraz önceki sorunuza gelirsem, demans bulguları veren tıbbi durumlar işte ateşlendiğimiz zamanlarda, dehidratasyon dediğimiz, doktor hanımcığım bu çok önemli ya, susuzluk halimiz özellikle yaz aylarında.
Hı hı. Hı. Yüksek ateşlerde. Susuzluk. Ya.
Bir de bu susuzluk hali işte sodyum eksikliği falan yapıp hani çok acil bir demans hali deliryum yapıyor.
Evet, evet.
1-2 günde bulgular ortaya çıkıyor.
Hı hı, hı hı.
Erken tanıda hemen 1-2 gün serum vermek, su içmenin düzeltilmesiyle tamamen düzeliyor.
Geri dönüyor hemen.
Ama burada gecikirsek akut böbrek yetmezliği, daha gecikirsek kronik böbrek yetmezliği.
Ya evet, evet. Daha ciddi problemlere yol açabiliyor.
Hele susuz kaldığımız süre içinde idrar yolu enfeksiyonları.
Doğru. Hı hı.
Kendisi bile idrar yolu enfeksiyonu yaşlıda demans hali veriyor. İşte hele biraz daha varsa zaten öyleydi deyip çok atlanabiliyor bu durum.
Yaratabiliyor. Evet, evet.
Dolayısıyla biz su içtin mi değil, ne kadar içtin sorusunu artık kullanmalıyız.
İçtin değil.
Ve mümkünse eşler bile kendilerine ayrı sürahiler yapıp sabah 8, akşam 8 onun bitip bitmediğini takip etmeli.
Ne kadar içtiğini saptamalı.
Bir, ileri yaşlara doğru susuzluk hissi de kayboluyor. Su içme hissi de kayboluyor.
Hmm.
Hele o sırada zaten biraz idrar yolu enfeksiyonu varsa o bulantı hali su içerken de oluyor.
Varsa.
Dolayısıyla su reddi de oluyor. Hani yanındaki kişi vermeye çalışsa da onun için hatta bunları işte meyve sularıyla tatlandırıp falan verme çabalarına girmek ya da uyarıda bulunmak lazım.
Hmm. Yani belki su içip içmediğini de unutabiliyordur belki bazen.
Tanı almışsak kesin zaten.
O da olabilir. Kesin.
Bu hani genel demans halinde de susuzluk da demans hali veren bulguların içinde.
Genel, evet, evet. Bulgular içinde.
Tabii vitamin eksikliği dediğimiz özellikle B12 vitamini bellekte kullandığımız bir vitamin.
B vitamini, B12. Hmm.
Onu da ama ölçtürerek. Hani B12 lazımmış, içiliyormuş deyip değil.
Ezbere kullanmamak lazım. Son dönemlerde böyle takviye şeyleri almak <laughs> çok.
Bu sefer 2000'lere vurdu B12'ler.
Evet.
Onu da ölçtürerek ihtiyacımız olduğu zamanlarda eksik ve yanlış beslenme demans yapan bir olay.
Evet.
Protein varsa demansımız ilerleten bir süreç.
Hı hı.
Bu da tabii en çok protein eksikliğiyle gözümüze bakıyor. Yemek yiyor mu değil, ne yediği, ne kadar yediği önemli. Ve mümkünse anne babalarımızın dolap, buzdolabı kontrolü, yemek alışkanlığı kontrolü yapmamız lazım. Çünkü bir, markete gitme zorluğu sıcakta soğuktu.
Zor.
İki, yalnızlığın getirdiği iştahsızlıklar.
Doğru.
Üç, yapmadaki beceri kayıplar, o hafif unutkanlıklarla birlikte sadece kahvaltıyla geçirilen günler oluyor. Ya da bir çeşit yemeğin 2-3 gün tüketilmesi gibi oluyor.
Hı hı.
Biz ileri yaşlı demans hastalarımızı gördüğümüzde bayağı proteinleri düşük oluyor.
Şık.
İnanın bu ekonomik durumu çok iyi, entelektüel durumu çok yüksek yaşlılarımızın da evde bakım sırasında gördüğümüz yaşlılarda da protein eksikliğiyle karşılaşıyoruz.
Fark etmiyor yani.
Hani alt gelir grubuna işte en azından günde bir öğün yemek vermek gibi ben bir yerel yönetim hizmeti bekliyorum ve görüyorum, yapıyor çoğu belediyelerimiz ama inanın burada ekonomik durumu iyi olandan ücretini alarak günde bir öğün proteinli yemek desteği vermek pek çok sağlık ve bakım giderini de azaltacak.
Hı. Takip. Takip önemli. Vermek. Yani takip çok önem kazanıyor burada. Evet, evet. Hı hı.
İnanın onları da yani yaşlılık da zaten bakım ve destek alması gereken bir dönem.
Doğru, doğru, doğru.
Hipotiroidi En çok bellek sorunuyla karşımıza çıkıyor.
Doğru.
İlaç yan etkileri, yeni ilaçlar, önceki ilaçların dozlarının ani yükseltilmesi, önce kullandığı ilaçlara yeni ilaçların eklenmesi, ilaçların aniden kesilmesi.
Onlar da
Bunu artık içmeyeceğim ya da bunu artık ben içmeyeceğim. Ama çoğu ilaç az başlayıp giderek artırılıyor veya keseceksek azaltarak kesiliyor.
bazıları da azaltılarak kesilmesi.
İşte bu dönemde biz aynı bu bellek sorunları, davranış sorunları, hatta 5 miligramdan 20'ye bir ayda çıkılacak bir ilacı o gün 20 miligram alan bir yaşlının duvara tırmanır halde ajitasyon hallerini gördük geçmişte.
Doğru. Evet.
Küçük kafa travmaları, gidiyoruz, tomomuz çekiliyor, tomografimiz normal. Sızıntılar bir ay sonra bir ani şaşkınlık hali, kafa karışıklığı veya delirium hali. İşte o zaman bir ay önce kafasını şuraya vurmuştu ya da banyoda düşmüştü demek lazım.
O hikayeyi şey, evet, evet.
Anestezi almak, ameliyat sonraları da bu kafa karışıklığı gördüğümüz bir şey.
Görülüyor. Evet.
Stent ameliyatları ya da kalça kırığı ameliyatlarından sonra depresyon, yalnızlık belleği zayıflatıyor, belleği zayıflatıyor, davranış değişiklikleri yapıyor.
Hı hı. Çağımızın hastalığı.
Pratik olarak depresyon düşündüğümüz bir hastayı 6 ay depresyon tedavisi yaptıktan sonra tekrar ele alıyoruz. Hiçbir şey değişmemişse acaba başka bir demans mı, Alzheimer mı diye düşünmemiz gerekiyor.
Başka bir şey var mı diye araştırmak gerekiyor. Evet.
Ve ya da tedavisini en az bir ay sürdürmek gerekiyor.
Evet. Şimdi biraz önce hem sodyum düşüklüğüne bağlı da görülüyor dediniz.
Buyurun. Aynen öyle.
Delirium ne demek?
İşte bu demans halinin kafa karışıklığı, bellek sorunları, davranış değişikliği, ajitasyon, huzursuzluk, uykusuzluk veya sürekli uyku halinin bir gün veya birkaç gün içinde ortaya çıkması hali.
Hı hı. Ortaya çıkması hali.
İşte bunda en çok demansı taklit eden bulgular oluyor.
Hı hı.
Konuşmalar bozulabiliyor, gündüz mü, gece mi, yaz mı, kış mı bile sorduğunuzda cevap alamıyorsunuz.
Evet, evet.
Halüsine olabiliyor. Olmadık şeyler görmek, küçük hayvanlar görmek, ölmüşlerini görmek gibi nedenler oluyor.
Hayaller görebiliyor. Evet, evet.
Bu da yaşlının mevcut akciğer kalp hastalığı varsa, ilerlemişse o dönemde deliryumla seyredebiliyor. Uzamış enfeksiyonlar, en çok idrar yolu enfeksiyonları çok sinsi sırf böyle ortaya çıkabiliyor.
Ya.
İlaç etkileşimleri, ilaç yan etkileri, İşte ishal, kusma, diüretik kullanmalı.
Susuz kalma.
Yani hani o ödem oluyor, tansiyonumuz çok yüksek oluyor, idrar sökücü ilaçlar kullanıyoruz ya, işte bunları yaz aylarında kullanırken bir de su içmezsek bu hal sodyum düşüklüğüne bağlı bu çıkıyor.
Evet. Yani sonucunda bunlar çıkıyor.
Dolayısıyla yaz aylarında bu tür değişiklikler ortaya çıktığında hani zaten böyleydi, zaten demansı vardı dememek lazım. Altta yatan bir tıbbi durum var mı demek lazım.
Yani evet, o giderildiğinde belki de düzelebilecek bir şey var, değil mi?
Hayati tehlike taşıyan bir durum bu delirim hali.
Doğru, doğru.
Şimdi bu Alzheimer tanısı
Hı hı.
almışsa bile arada bunlar ortaya çıkabilir. Biz bu sefer hasta yakını ya da telefonla görüşülen danışmanlıklarda hastalığı ilerlemiş gibi anlatırız.
Algılıyorsun.
Halbuki altında böyle bir tıbbi, yeni çıkmış tıbbi sorun vardır.
Ya.
Hani Alzheimer ilaçlarını arttırmak, değiştirmek yerine önce altta yatan yeni bir şey mi var diye bakmalıyız.
Yani aslında hani yaşlılığa, yani ileri yaşlılığa diyeyim, bebeklik gibi bakabiliriz değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Ani durum değişiklikleri sağlıkta ortaya çıkabiliyor.
Tabii ki bu sizin dikkatiniz, farkındalığınız, algınız bozulduğunda sizin yöneteceğiniz bir durum değil.
Çok dikkat etmek lazım. Değil, değil.
Dolayısıyla
Çevrenin çok dikkatli olması lazım.
şimdiye kadar bu aile fertleri, aile içinde çözülmüş ve halledilmiş. Ama işte geç evlenmeler, boşanmalar, eş kayıpları, çocuklar işte orada burada İstanbul'da, Amerika'da bu yalnızlık bundan sonra bu süreçleri yürütmemizde bayağı bir sıkıntı yaratacak.
Evet, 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 doğru, doğru.
O nedenle işte yerel yönetimlere, kamuya yalnız yaşlıları daha iyi durumdayken, evindeyken destekleyecek projeler geliştirirsek belki ağır sağlık ve bakım yükünü önceden hafifletmiş olacağız.
Çok büyük işler. Ya. Evet, doğru. Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Birinci bölümde genel olarak demans ve Alzheimer tipi genel bir topladık. Şimdilik bu şeyi kapatalım. İkinci bölümde Alzheimer'ın daha ayrıntılı olarak tanı aldık, neler yapacağız onlara geçelim.
Tanı aldık, neler yapacağız? İkincisi evet, evet,
Evet değerli izleyiciler, gerçekten çok geniş bir konu. Yani anlatılsa günler sürecek bir konu. Fakat Aysel Hanım bize çok güzel, doktor hanım özetledi. Çok teşekkür ederiz.
evet. Tablet haline getirdik.
Sağ olun. Tablet olarak mesajları iletmiş olduk. İkinci bölümde buluşmak üzere. İyi günler.